Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir önceki videoda bahsettiğim epsiz sıfırdan kastığım Goblin anahtarlarını harcayacağız. Normalde 72 anahtar yağma petini almak için yeterli oluyor. Bu yağma petini aldıktan sonra da aslında son kademeyi açmak veya açmamak biraz size kalmış oluyor. Ödülleri güzel. Ben sadece bir denemek istiyorum. Ne ödül verecek bunu görmek istiyorum. O yüzden 80 anahtar yapacağım. Şu an sadece 72. anahtarı sizle kasalım istiyorum. Kaç tur yapmışım bu 72 anahtarı yapmak için onu göstermek istiyorum. Şimdi bu turu başlattım. Bu arada bir önceki videoya vermiş olduğunuz desteklerden dolayı çok teşekkür ederim hepinize. Sayenizde kanalımız biraz daha hızlı büyüyor ve gelişiyor. Bu yüzden size tekrardan sonsuz teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Dilerseniz Twitch'te de yayınlar açıyorum. Kanalın açıklamasında ve genelde videoların yorum kısmında linkleri bulabilirsiniz. Oradaki linkten kanalıma destek olabilirsiniz, Twitch kanalıma. Aynı şekilde bu videoyu da beğendiyseniz yorum atıp like atıp kanala abone olabilirseniz sevinirim. Şimdiden iyi seyirler dilerim. İlk sandığımıza geldik. Umuyorum ilk sandıkta doğru anahtarı bulur. Güzel. Yanlış anahtar. Devam. Benim ortalama 72 sandığı falan toplamam, yani çok aktif bir şekilde oynamayarak 3 günü falan buldu. Yani siz epsiz oynayarak ne kadar sürede 72 sandığı tamamlayabiliyorsunuz? Yorumlara bunu da belirtirseniz, yani buraya epsiz oynamak mantıklı mı? Yoksa buraya app'le yapıp bir an önce farm'a başlamak mı mantıklı? Onu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Tartışabiliriz yani. Bir de sizlerle bu videoda bir hidra kesimi yapacağız. Benim çift atak meleğe döndüğüm karakterlerle yayınlarda hidra falan dönüyorum. Oradan bir hidra kesimi yapıp hidra boss'unun nasıl kesildiğini gösterip size oradan bir sandık açımı yapacağım. Eğer biraz şansımız varsa güzel bir metal alıp aldığımız metallerle de bu zırhı artı 10'a denemek istiyorum. Ben yaklaşık 10 kere falan denedim. Geçmedi. Belki videonun şansına kayıtta güzel bir şey yakalayabiliriz. Güzel bir şekilde geçirebiliriz.
Bu da bitti. Şu an 179 tur olmuş. 180. turda 72. anahtarı alacağım ben. Bunun dışında şimdi verdiği bir goblinları bir harcamak istiyorum. Şuradan. Çok güzel. 72. anahtarı böyle almış olduk. Ben burayı 80 anahtar yapıp tekrardan kayda geleceğim. Tekrardan 80 anahtar yaptığımda görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben tam 79 tane anahtar biriktirdim. Bu da son turum aslında. Ne hikmettir ki tam 200 tur dönmüş oluyorum bu turdan sonra. Yani bu da şuna tekabül ediyor aslında. 50 tane anahtarı turdan almışım. 50 tane anahtarı da ödüllerden almışım. Bunun yanı sıra 42 tane kor aldım. 34 tane madalya aldım. 43 tane mor pot aldım. 34 tane fasulye aldım. Hemen hemen bir 40 tane yakın yeşil iksir aldım. Bir o kadar da büyük bir ihtimalle geçit bileti aldım. Yani aslında çok da verimli bir kasım oldu. Çünkü sadece burası 420 ep yapıyor. Yani hiç ep vermeden şu an 420 ep almış oldum. Üstüne yani 250 wonluk Vayne'i alacağım birazdan. Yani Vayne dediğim yağma petini alacağım. Onun dışında birincilik tesadüfi ve canavar atıyor. Canavar kitabı atıyor. Önceki Goblin'den kalan bir tane canavar avcım var. Bir tane daha atacak büyük ihtimalle veya birincilik tesadüfi atacak. Onun dışında korlar atıyor. O yüzden aslında 3K ep vermeyip tamamen farm yaparsanız çok rahat kendiniz de elde edebiliyorsunuz. Hani burayı sadece 250 wonluk pet gibi düşünmeyip günün sonunda yaptığınız farmın getirisi belki 400-500 wonlarda bulacak. Ve hani bu masraf olarak bu farmda da yaptığınız tek şey aslında bir won'a gidip binlerce sandık alıp altın hazine sandığı veya işte gümüş define sandığı alıp açmanıza bağlı bir şey. Gümüş defineler daha ucuz diye biliyorum. Şimdi biz ödülleri hep beraber alalım. Bakalım karakterimize ne gibi ödüller gelecek arkadaşlar. Bir tane alıyorum. Sıfırlamadan devam ediyorum. Artık sıfırlama işlemi yapmıyorum. Çünkü burada ödülleri açmam gerekiyor. 9 tane açtıktan sonra zaten tur ödüllerine git diyor. Buradan tur ödüllerini topluyorsunuz. Şansımıza ilk tur için yeşil iksir verdi 40 tane. Şimdi burada sıfırlıyoruz. Daha sonrasında tekrardan hazine avı deyip 9 kadem açıyoruz. Ve yine random ödülleri alıyoruz. Yine tur ödüllerine git diyoruz. Bu sefer tur ödüllerinden de kritik verdi. Tekrar sıfırlıyorum. Tekrar ödüllere bak deyip ödül topluyorum.
Bu sefer gördüğünüz gibi 3. turu bitirdiğim için alt taraf açıldı. Tekrar ödülleri teslim al diyorum. Bu sefer kor verdi. Çok güzel bu arada. 150 hep. Şimdi burayı tekrar sıfırlıyorum. Tekrar ödülleri gör diyorum. Şimdi burada eğer bir anahtar verirse ben ekstradan son turu bir kere daha açabileceğim. Bakalım nasip kısmet. Ya hak dedik. Yani korktuğum şey gerçek oldu bu arada. Tekrardan sıfırlıyorum. Buradaki bu turda antika verecek. İnşallah amatist falan verir. Çünkü gerçekten çok güzel bir karşılığı var. 10x verdi. Üzdü. Yine sıfırladım. Devam ediyorum şu anda. Bir şey sıfırlamayayım aman diyeyim. Toplayalım. Toplamaya devam. Yine ödül alıyorum. Bu arada bu ödülü şu anda altta görüyorsunuz. Bittiği için alamayacağım. Doğrudan zaten ateş runiğini alacağım. Devam ediyorum. Burası gerçekten çok önemli. Eğer binicilik tesadüfi verirse ve çok güzel bu arada. Binicilik tesadüfi verdi ve içerisinden gidip gerçekten eğer yakalayabilirsem canavar avcısını, yani şu an sadece bu BK'nın değeri 250 won olmuş olacak benim için. Sıfırladım tekrardan. Yine açıyorum. Buradan da yine antika verebiliyor. İnşallah yine dediğim gibi yani bir amatist verir. Yeşim verdi. Zaten benim amacım şu ana kadar burasıydı. Ben zaten ateş ankasını almak için biraz etkinliği oynamıştım. Burada da yine açıyorum. Ödülleri al diyorum. Ve artık ateş ankam var. 30 gün boyunca benimle. Sıfırlıyorum. Son tura geldim. Son ödülleri de, kademe ödüllerini de alacağım. Yani buradan da gönül ister ki bu arada kor destansı versin. Bir efsanevi yakut falan bir şey yakalayalım. Geçit bileti verdi. Üzücü. Şurada attığı şeyler nerede? 6. Bir tane de burada varmış. 7. 7 goblin anahtarı var. Ben burayı 8 tane yapar. Sonuncuyu tekrar açarım. Burayı sıfırla diyeyim hatta. Belki şansıma tek de atar. Canavar platin kutusu verdi. Güzel. Kapatayım burayı. Şu tesadüf hazine gerçekten çok değerli. Şu anda açıkçası şu altı kapatıp açacağım. Gerçi direkt buraya geliyormuş. Çöl. Yani enti canavar verseydi sadece buradan 250 won, pet 250 won, 500 won gibi bir karımız olacaktı. Yapacak bir şey yok. Hadi Hidra'da görüşürüz arkadaşlar. Şimdi Hidra'ya geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, Hidra'ya da geldik. Hidra'ya herkes gemiye diyerek giriyoruz. Burada giriş, yani içeri girmek için bir level sınırı var. En düşük 90 level olmanız gerekiyor ve bir görev serisi var. Aslında onu yapmanız gerekiyor. Ama Hidra yüzüğüyle ışınlanarak aslında heykele giderek tekrar köye geri gelerek bu görevi yapmış oluyorsunuz. O yüzden hani görev serisini yapmanız gerek yok. Hidra sandığı açarak yüzüğü elde edip veya Nesne Market deponuzda yüzüğünüz varsa o yüzüğü kullanarak görevi yapabiliyorsunuz. Şu anda gemi savunmasını bir dakika şöyle göstereyim. Gemi savunmasını başlat diyerek buradan başlatabiliyorsunuz. Ve tam bir dakika beklemeniz gerekiyor. Bir dakika sonra aslında önce direği savunmanız için slotlar gelecek. O slotları keseceğiz. Yaklaşık 3 dakikaya yakın, 2-3 dakikaya yakın o slotlar geliyor sürekli. Dalga dalga olarak geliyor. Ondan sonra 3 defa burada iki kafayı keseceğiz. Sonunda da bizi bir tane sandık bekliyor. Sandığı patlatıp içerisinden ödülleri alacağız. Şöyle ben size hemen diğer karakterleri vereyim. Hidra'yı kestiğim gibi, Meleği kestiğim gibi özür diliyorum. Hidra'yı da çift çar kesiyorum ben. Şu itemlerimi giydireyim. Biraz daha az masraf oluyor. Zaten itemlerimi de ilk videoda göstermiştim. Eğer çok merak ederseniz yorumlarda belirtirseniz tekrardan gösterebilirim. Ekstra bir şeyim yok. İlk videoda gösterdiğimin dışında şu anda ya da üstüne koyduğum bir şey de yok. Şöyle otomatik avları başlatacağım. Slotları kesmesi için. Bir tanesini de önce şu Siren Kulesi hasarını kendi üzerime odağıma alacağım. Çünkü direğe çok hasar vuruyor bu arada o. Bunları keserken onun direğe hasar vermemesini sağlayacağım. Şuradan da şunu kapatayım. Hatta otomatik avı şöyle düzenleyeyim. Hidra'yı bu arada benim bildiğim kesebilmek için 22-23K arası bir hasar gerekiyor. Normal sunucularda yanlış bilmiyorsam bu 27K olması lazım. Ama Bagcan'ın da %25 can azaltma olduğu için bosslarda genelde daha rahat kesilebiliyor bosslar.
Yani çok böyle epik bir şey yok. Sadece Hidra size beceri hasarı vuruyor. Biraz beceri hasarınızı ve canınızı biraz arttırmanız gerekiyor. Yani 25K falan can yapıp aslında mat elmasla falan dayanabiliyorsunuz. Onun dışında ekstra bir beceri hasarım yok benim üzerimde. Sadece simyanızda kritik olması lazım. Yanlış bilmiyorsam kritik hasarı vuruyor Hidra. Kritik delici ben o yüzden alıyorum. Genelde bossların çoğu kritik ve deliciye hasar verebiliyor. Bunları azaltmak açısından. 10x'inizi düzeltmeniz, yani 10x'inizi dediğim gibi yapmanız gerekebiliyor. Şu an slotlar tek tek geliyor. Şöyle bunları da keselim. 10 saniye sonra dalga başlayacak aslında. Otomatik avları durdurdum. Şöyle yapacağım. Şamanla kutsama vereceğim. Hasarda şöyle göstereyim. Bir çarla vurduğum hasar 12 küsür K. Diğeriyle de 9000, 10K'da bununla vuruyorum. Şu an niye yattım ben iki çarla da? Hayda. Bir dakika bakalım. Bir azizliğe uğradık. Bakalım kesebilecek miyiz? Turu patlatmadım. Gerekirse şamanla da biraz iner hasar vururum açıkçası. Şöyle alalım. Şunu sağdan indirelim. Şöyle göstereyim bunun hasarını. Bunu da şöyle göstereyim. Yani Şaman'da da kükreme şu anda 30-35K falan vuruyor. Hani öyle ekstra bir buzun gücü, tılsımım falan yok. Buzlu bir tılsımım falan yok. O yüzden onun hasarı çok mühim değil. Normalde ben ML karakterlerindeki kutsamacı şamanımla gelip kutsuyorum burayı. Hani ekstra bir şey bu şarı getirmiyorum buraya yani aslında. Bu da bitti. Bir tane şebnemleri bir tazeleyeyim. Bir tane şundan basayım 8'lik. Bu arada marka falan basmadım. Şu an tamamen markasız kesiyorum aslında.
Güzel, direği savunduk. Şimdi şöyle şamana geçeyim. Hidra bittikten sonra 3 tur direği başarılı savunduktan sonra aslında 4. tur oluyor. İlk turda slotlarla savunuyorsunuz. 4. turda Hidra'yı başarılı savunduktan sonra bir Hidra'nın hazinesi diye bir sandık atıyor. Bu meleğ sandığıyla hemen hemen aynı sandık yani. Bunu patlattığınızda bu şekilde eşyalar düşüyor. İşte süs taşları, yabani pet kitapları vesaire vesaire, Hidra'nın sandıkları. Bunları topluyoruz. Ben sadece burada Hidra sandığı, süs taşı, zihin taşı, Leyla alıp çıkıyorum. Onun dışındakileri almıyorum. Bir tane aldım. 2, 3. Bir tane mavi abonoz güzel. Bir tane demir kutu atmış. 4 sandık atmış. Bu arada gayet güzel atmış. 12 tanesi 4 won'a falan satılıyor şu anda Bagcanamu'da. Bu arada drop olarak 1 ila 5 sandık arası atabiliyor. Hatta hiç sandık da atmayabiliyor. Hatta 0 ile 5 arası diyelim hatta. Hiç sandık atmadığı zamanlar da olabiliyor. Eşya düşürme drop'unuz yanlış bilmiyorsam 275 veya 225 üstü bir şey olursa yeterli oluyor. Onun dışında üst seviyedeki droplar etkilemiyor diye biliyorum. Yani ben bir fark görmedim açıkçası. Hani örnek veriyorum 425 drop yapıp sabit 3 sandık ya da 4 sandık aldığımı hiç görmedim. Bir de atabiliyor, hiç atmadı da olabiliyor. Tamamen belirli bir drop'un üstünde bir işe yaramıyor aslında. Şimdi dışarı çıkıp aslında sandıkları açalım. Şu anda 90 tane sandık burada var. 8 tane sandık da burada. 98 tane sandık var. Bu 98 tane sandığı açacağım. Yani umuyorum ki içinden güzel bir metal atar ve zırhı geliştirebiliriz. Hidra yüzüğü, kutsama kağıdı. Yani galiba batışa doğru gideceğiz de. Yani ortalama 300 açım yapıyor. Şuradan hemen bir yer açayım. Şunu da atayım.
Buradan sonrası şu alt tarafı kapatayım, en son görelim. Bir tane metal geldi. Çok güzel bu arada. Bunu buraya atayım. Kuşak geldi. Kuşaklar da güzel para ediyor açıkçası. Kuşak da gelirse sevinirim. Yani metalin ortalama fiyatı şu anda iki buçuk, altı buçuk won falan. O yüzden ne kadar çok metal atarsa benim için o kadar iyi. Yani çünkü burada ortalama 30-35 wonluk sandık var şu anda. Üst taşlar da güzel para ediyor aslında. Gayeye çevirebilirim. Ama benim amacım birazcık metal alabilmek. Yani hiç kuşak atmadı bu arada. Şu alt tarafı açık unutmuşuz. Kapatalım orayı tekrar. Ben oraya hiç bakmıyordum. Attıysa da görmedim gerçi ama. Arka sayfaya geçtik. Son 45 tane. Yani 300 açım sandığın getirisi ne olacak merak ediyorum. Yani umarım tek metalde kalmam. Bir 5 metal falan alırım. Sizlerle beraber hemen pazara gidip parıltılı beyaz inciyi alıp basarız. Daha doğrusu malzemelerini toplarız yani. 5 metal bizi ne zarara sokar ne kâra geçirir. Ama yanına gelen bir şey olursa da bakalım güzel katlamış oluruz. Bir tane alev attı. O da güzel. 2 küsür won ediyor şu anda. Güncel Bagcan'ın piyasasında. Bir kuşak daha geldi. Bir kuşak deneriz. Ön sayfada başka var mı bilmiyorum ama en kötü bir kuşak denememiz var. Yani evet, 3 tane kuşak atmış. Metale bakalım. 5 metal bu arada çok iyi atmış. 42 tane kötü ruh, 5 metal. Eğer kuşağı da falan da yakalarsak çok güzel kar ettik şu anda. Hemen bir gidip kuşağı da deneyelim. Oradan da bir pazara gidip zırhı deneyelim. Yani ben bu kadar atacağını hiç düşünmemiştim açıkçası. Sadece 33 won metallerin karşılığı şu anda. 2 won aleve desek 35 won. Bir kuşak daha yakalarsak 2 won falan da orası etse 37 won. Yani kötü ruhlar falan yanında kar kalmış oluyor.
Şuradan omuz kuşağı nedir değil de neredeydi? Kombinasyondu. Vallahi oldu dedi. Bakalım tek dene yakaladık. 11 emiş atmalık fiyatına gider. Hatta şöyle bir şey deneyelim. Kendi kuşağımız 24 emişti. Şuradan kombinasyon diyelim. Nerede bizim kuşağımız? Şunu verelim. Yani nasipte varsa tek kuşakta biz bunu 25 yaparız. Olmadı. Canımız sağ olsun. Yani 25 emiş yapıp da satabilirdim ama bu halde de satarım, en kötü kuşak değiştiğimde 100 küsür won edecek yani. Ben hemen bir C atıyorum şimdi, geliyorum. Evet, ben CH1'e geçtim. Şuradan hepsi deyip şu şekilde ararsam doğrudan parıltılı beyaz inciyi bulurum. 3.45 atmışlar pazara. Toplu satıp ucuza satan da yok zaten. Ben buradan 5 tane alacağım. Bu arada düşmüş. 4 küsür onlardan düşmüş buralara beyaz incilerde. Valla düşerse benim işime gelir. Ya KS'de bu kadar atılmaz bu arada. 3 tane aldım. Bu 4. Şu da 5. Şuradan yılan taşı alacağım. 60 tane istiyordu her artı basmasına. Ben 2 paket alayım. Zaten bir şey etmiyor. Buradan gidelim. Ticaret bitsin. Bir gidelim bakalım. Yani tekte bu arada artı 10 yakalasam tadından yenmez. Ama nasip kısmet. Şöyle gidelim. Şu köprüde basacağım. Şunları bir çıkartayım. Şöyle etrafına bir dört köşeden dolayalım bunun. Şimdi bu ilk deneme ya hak yandı. Güzel. 2. Geçmedi. Valla 15 denemede batacağız gibi duruyor da bakalım. Yine bir şey olmadı. Gitgide umutlar tükeniyor. Bir şey olmadı. O zaman son kez ya hak. Yeterli malzemem yok. Beyaz inci bitti.
Depoda olacaktır. Bakayım, hemen geliyorum. Yan karakterden aldım geldim. Yani totem motem kalmadı artık. Zaten olduysa da geçti mi? Geçmedi. Güzel. Yani ortalama 150 won harcadım şu anda zırha. Artı onu göremedik. Bakalım. Nasip kısmet ne zaman göreceğiz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Yorumlarda fikirleri, görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki video hakkında önerileriniz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.